Şantiyede görevli çalışan, beton pompasıyla beton dökümü yapılırken, pompa uç hortumuna sarılarak betonun döküleceği yere yönlendirme yapmaktadır. Beton uç hortumunda oluşan basınç, görevli personelin dengesini kaybederek düşmesine ve iş kazası oluşmasına sebebiyet vermiştir. Çalışana uç hortumuyla çalışmada dikkat edeceği hususlar ve alınması gereken önlemler konusunda bilgi verilmelidir. Çalışılacak alanda önceden yaşam hattı veya uygun bir ankraj noktası oluşturularak çalışanların emniyet kemerleriyle bu noktalara bağlanmaları gerekmektedir. Uç hortumu mümkün olduğu kadar uzaktan yönlendirilmeli ve bu yönlendirmeyi yapan kişi tam vücut emniyet kemeri kullanmalıdır.